A B D'deki vicdan intifadasına destek vermek için Uludağ Üniversitesi meydanında toplandık. yedi Ekim'den bu yana süregelen direniş farklı boyutlarda devam ediyor. A B D'de ise yirmi beş üniversitede öğrenciler üniversite yönetimlerine Siyonist çete ile olan ilişkilerini sonlandırma çağrısını dile getiriyor. Biz de Uludağ Üniversitesi önünden A B D'deki kardeşlerimize destek çağrımızı yineliyoruz. Gazze halkının maruz kaldığı vahşet ve katliamlar iki yüz günü aşkın bir süredir devam ediyor. İşgal devleti İsrail yedi aya yakın bir süredir tüm dünyanın gözü önünde Gazze'yi yok etmeye azmetmiş durumda. Öte yandan Gazze'li Müslümanlar ise binlerce şehitle süsledikleri direnişlerini kararlı bir şekilde sürdürüyor. Ümmetin yüz akı Kassam Tugaylarının sözcüsü Ebu Ubeyde geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Aksa tufanında altmış dakikada mağlup ettikleri İsrail ordusunun iki yüz gündür mücahitlere karşı bir zafer elde edemediğini, çocukları öldürmeye odaklanmış bir ordunun da zaten zafer değil ancak ve ancak başarısızlık ve yeni katliamlar elde edeceğini ifade etti.
Siyonist katiller hesap verecek.
Siyonist katiller hesap verecek. Siyonist katiller hesap verecek. Siyonist katiller hesap verecek.
Evet, Siyonist devleti tarihe bebek katili olarak geçecek. Bu savaş halkının gün gibi ortada olduğu, zalimin de aynı şekilde ayan beyan ortada olduğu bu savaş tüm dünya halklarını da bir tercihe zorluyor. Bugün dünya şanlı Filistin direnişini destekleyenler ve Siyonist katillerin yanında yer alanlardan oluşuyor. Destekleridir. Çünkü zulmün olduğu yerde tarafsız kalmak ve susmak da zalimden taraf olmak anlamına gelir. yedi Ekim'den bu yana kuzeyinden güneyine yer aldıklarını gösteren kitlesel eylemler ortaya koydular. Bu şahitliklerin her biri ayrı ayrı önemli olmakla birlikte Siyonizmin en sadık destekçileri ve katliamın suç ortağı konumunda olan Avrupa ülkelerindeki ve Amerika'daki gösterilerin kıymeti tartışmasız çok büyüktür. Batı halklarının yöneticilerinin insan hakları söylemlerindeki ikiyüzlülüklerini suratlarına vurması, İsrail'e verilen desteğin geri çekilmesi yönündeki talepleri çok kıymetlidir.
Bursa'dan Gazze'ye direnişe bin selam.
Bursa'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Bursa'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Bursa'dan Gazze'ye direnişe bin selam.
Siyonist katliamın işbirlikçisi değil, bizatihi faili olan, maddi ve askeri olarak İsrail'in hamiliğini yapan en büyük devletse şüphesiz A B D'dir. Fakat bugünlerde katliam şebekesi emperyalist A B D, Filistin destekçisi öğrencilerin eylemleriyle sallanıyor. Geçtiğimiz hafta New York'ta Columbia Üniversitesi'nde başlayan Gazze ile dayanışma eylemleri bugün A B D genelinde yirmiden fazla üniversiteye yayılmış durumda. Kampüslerinde Gazze'ye destek kampları kuran öğrenciler zalim yöneticilerine karşı vicdanın sesini haykırıyor. Vicdan intifadası Amerikan üniversitelerinde dalga dalga yayılıyor. Gazze'de katliamın son bulmasını isteyen öğrenciler üniversitelerinden de İsrail'le akademik ve ticari bağlantılarını kesmelerini talep ediyor. Siyonist katliamın işgal ettiği gündemimiz işte bu tablolarla bir nebze olsun temizleniyor ve insanlığa olan umudumuzu korumaya vesile oluyor. Amerika'da öğrenciler bu gösterileri gerçekleştirirken Siyonizmin maşası konumundaki üniversite yönetimleri ve Amerikan polisi de elbet boş durmuyorlar. Bugüne dek yüzlerce öğrenci gözaltına alınırken onlarcası da okullarından uzaklaştırma cezası almış durumda. Bedel ödemeyi...
Katil İsrail, işbirlikçi A B D.
Katil İsrail, işbirlikçi A B D. Katil İsrail, işbirlikçi A B D. Katil İsrail, işbirlikçi A B D.
Bedel ödemeyi göze alan ve eylemliliklerini sürdüren bu onurlu öğrencilere Uludağ Üniversitesi'nden selam gönderiyoruz. Bu eylemler sadece Amerika'yı tedirgin etmiyor. Netanyahu'yu da geçtiğimiz gün A B D üniversitelerindeki eylemlerle ilgili açıklama yaparak gösterileri korkunç bulduğunu, bir an önce sonlandırılmasını istediğini belirtti. Katil Netanyahu'yu tutuşturan bu eylemlerin biz de tüm dünyaya ilham olmasını istiyor ve kampüslerin Siyonizmin değil, direnişçilerin, Filistin destekçilerinin rengine boyanması çağrısında bulunuyoruz. Yine Türkiye'deki üniversitelerdeki sessizliğin kırılmasına da vesile olmasını diliyoruz.
Nehirden denize özgür Filistin!
Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin!
Bu bağlamda geçtiğimiz günlerde aralarında İstanbul Üniversitesi'nde olduğu çok sayıda üniversite Filistin halkından yana tavır koyan bir bildiri yayınladı. Bunu olumlu bir gelişme olarak görüp desteklemekle beraber üniversite yönetimlerini açıklamalarıyla tutarlı davranmaya davet ediyoruz. İşgal devleti İsrail'e desteğini açıktan bildiren markaları kampüslerimizde, kantinlerimizde görmek istemiyoruz.
Soykırımın karşısında Filistin halkının yanındaysanız boykot ürünlerini almamamız gerektiğini hiçbir zaman unutmayarak çevremize ve alışveriş yaptığımız yerlere hatırlatmayı da kendimize bir borç bilelim. Uluslararası literatürde suça tanıklık edenlerin susma hakkı yoktur. Sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Gazze'li akademisyen Rıfat El Ariri, Filistin halkının sadece bir sayıya indirgenemeyeceğini ilan etmişti. Harvard rektörü de nehirden denize özgür Filistin dediği için hedef tahtasına konuldu ve görevinden alındı.
Kanımız Aksa'da, zafer İslam'ın.
Kanımız Aksa'da, zafer İslam'ın. Kanımız Aksa'da, zafer İslam'ın. Kanımız Aksa'da, zafer İslam'ın.
Filistin halkıyla dayanışma bilinci ortaya koyan A B D'deki öğrenciler ise baskı ve yıldırma politikalarının hiçbir işe yaramayacağını gösteren eylemleriyle vicdan intifadasını yükseltiyor. Direniş bilincini A B D'den dahi yükselebileceğini kanıtlayan bu adım Gazze'nin ne kadar izzetli bir iş başardığını göster önüne sürüyor. A B D'de Filistin'in sesini yükseltenlere Bursa'dan selam ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De ki ey kafirler, yenileceksiniz ve cehenneme sürüleceksiniz. Sadakallahu azim.
Cenk, cihat, şehadet.
Cenk, cihat, şehadet. Cenk, cihat, şehadet. Cenk, cihat, şehadet.